Merhaba oyun arkadaşları, Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Yine Redway 10 tabletimizde bir test yapacağız. Yine yorumlarda ve bazı arkadaşlar şeyi sordular. Hani PUBG oynanıyor mu? Bazı oyunları söylüyorlar. Ben de test etmeye çalışıyorum. Önce PUBG Lite yükledim ama işin açıkçası çok hoşuma gitmedi o PUBG Lite. Şimdi gerçek bir PUBG yükledim. Onda test edeceğiz. Tabii ki önce bir kurulumunu yapacağız bakalım. İzin veriyoruz. Sanırım uzun sürecektir. Ben bekleteyim. PUBG'de olabildiğince güncellemeleri yüklemeden devam edeceğim. Yani maksat siz görün. Çünkü ben gerçekten oyunu çok iyi bilmiyorum. Yani oyun, hani bu oyun konusunda hiç iyi değilim. Ama sizin için bunu yapmaya çalışacağım. Şimdi tümünü kabul et. Herhalde öyle bir şey. Şimdi bir de bir login olalım. Öyle gelelim. Şimdi burada misafiri kabul ediyorum ben. Kullanıcı anlaşmasını da şimdi kabul edeceğiz. Vesaire vesaire. Yani ben işin açıkçası dediğim gibi çok bilmiyorum. Hani mazur görün beni. Ben sizin için test ediyorum. Bir de bazen <laughs> tablete dokunacağım diye telefona dokunuyorum. Unutuyorum. Şimdi bir yükleme yapsın. Şu an %3'te. Bir yüklesin sonra ben geleyim. Şöyle de yüklemeyi görün. Hani yüklediğini de görün. Gördüğünüz gibi şu an %20, %21. Yani tabletin internet hızı da çok iyi bence. Görüntü kalitesi şu an görüyorum. Yani FPS biraz düşük gibi de olsa şu alanlarda, hani şu alanlarda genel anlamda gayet güzel. Yani keyif verecek gibi duruyor. Dur bakalım nasıl olacak. Şimdi belli bir yüklemesi bitti. Ben hani süreçleri de görün istiyorum bu arada. Şimdi ne diyor? Savaş diyor. Başla diyor. Yani biz erkek olacağız herhalde. Ya da şu gri daha çok hoşuma gitti aslında. Ama yok, şu da güzel. Hani siz <laughs> sonra bana söylersiniz abi ya da arkadaşım şu daha iyi falan diye ama ben gerçekten hani bilmiyorum. İnanın oyunda ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani stratejik olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Yere yatıp işte yukarı kalkmak, koşmak falan hiçbir bilgim yok. Yani o yüzden lütfen hani oyun oynamadığımı bilerek hareket edin. Yani yorumlara lütfen bu konuda yazmayın ne biçim oynuyorsun falan diye. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ben sadece oyunun içeriğini görün. Oynanıyor mu, oynanmıyor mu? Onu en azından görmenizi istiyorum.
Burada şimdi devam etmek için dokunun diyor. Yani ben dokunuyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
Drag forward with your left hand to move towards the target.
Sanırım bize
Swipe the screen with your right hand to control where you're looking.
şöyle bize bir şeyler söylüyor. Tamam, şuradan girin diyor herhalde, değil mi? Tamam, girdik.
Next, move to the next target.
Sonra silahı alın diyor.
Pick up the firearm.
Tamam, aldık.
Pick up the ammo.
Parayı da aldık. Hedef konuma git diyor. Yani gerçekten nasıl gideceğimi bilmiyorum.
There's the target. Swipe the screen to aim at them. Tap right fire button to shoot.
Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum ki. Aha, buldum birini. Vallahi gördüm birini. <laughs> Adam beni öldürecek ya. <laughs> Vallahi
Congratulations on defeating your enemy.
vurdum. <laughs>
Your enemy's supplies are inside the death crate.
Arkadaşlar sandığı açmak için diyor dokun diyor.
Check the crate.
Nereye dokunacağım ya? Geri mi geleceğim? Tamam. Yani işte mesela burada ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi mesela burada tabii bizi yönlendiriyor anladığım kadarıyla.
Down. Nice work. Great work.
Şimdi yürü diyor.
Let's take a look at the rewards.
O güzel. Hani en azından bize ne yapacağını gösteriyor.
Check the crate.
Sandığı açmak için. Ya mesela bunu bilmiyorum. Çok geçiyorum herhalde ben. Geri gelmeyi bilmiyorum mesela. Geri nasıl geliniyor? Ya da buradan geç diyor.
Pick up the blue zone has appeared. Tap the flashing blue area.
Sonra buraya tıklayın diyor. Tamam.
The flashing yellow area is the current the drop the button to close the map.
Nereye? Ha, yellow diyor. Yani sarı yere gidin diyor.
The play zone is about to shrink. Get to the play zone as soon as possible. You've made it this far. Finish off the rest to claim victory.
Tamam. Yani bunu sanırım şöyle gördüğünüz gibi vurdum arkadaşlar. Yani oyun kalitesi gayet güzel. Hani şey oynanabiliyor. Ben dediğim gibi yani gerçekten şey değilim. Bunu da vurdum. Benden bir şey olur mu bilmiyorum ama beni <laughs> vurdu ve sonunda oyunu kazandım gözüküyor.
Congratulations on completing this training. Head over to the main lobby to claim your reward and test your skills in a real match.
Yani PUBG oyununda çok güzel oynuyorsunuz. Dediğim gibi dokunmatiği çok çok iyi. Çıkış bir saniye kendisi sayıyormuş. Dokunmatiği harika. Böyle hemen algılıyor. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. PUBG oyununda çok güzel oynuyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Lütfen Dijitalevren TV kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Yani eğer başka bir şeyi test etmemi istiyorsanız lütfen yine yorumlar kısmına yazarak hani sorularınızı ben cevaplamaya çalışırım. Burada da demiş tebrikler, eğitim aşamasını tamamladın. Demek ki <laughs> eğitimimiz güzel bir şekilde geçmiş. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi ben oyun oynamaya gerçekten çok bilgi sahibi değilim yani bu oyunlarda. Ama olabildiğince elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Siz de görün istedim grafikleri. Yani çok daha Full HD bir ekran olabilirdi ama 1280'e 800 yani HD bir cihaz sonuçta. Ama yine de bence çok güzel. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Dijitalevren TV'de kalın.